Siyasete bakın giren insan sayısı her geçen gün azalıyor. Bugün bütün partiler isim bulmakta zorlanıyor.
Vallahi.
Bunun sebebi sosyal medya.
Doğru.
Bir de kendini bilmeyen Adana gazeteci denilen gazeteci müsveddeleri. Biz bakıyorum ya arkadaş, şimdi birinci adamları saymıyorum bak, birinci adamları saymıyorum. Burada büyük şehirde Mehmet Beşen, işte on iki Şubat'ta o sakallı bir arkadaşımız var, mühendis ya, teknik Alper, Alper'di galiba adı.
Başkan yardımcısı mı?
Evet Alper, bak genç pırıl pırıl bir çocuk.
Doğru. Birlik Vakfı'nın da başkanıydı önceden.
Bir, he yani pırıl pırıl bir arkadaşımız.
Hı hı.
Bak şey Dulkadiroğlu'nda Fatih Yıldız. Lan kardeşim yani bakıyorum ben bu tip böyle birinci adama laf sokuşturamayan insanlar orada ikinci adamlara laf sokuşturmaya çalışıyorlar.
Onun üzerinden un torbası.
Bu haksızlık yani.
Bak burada asıl ne hedef ne biliyor musun?
Onun üzerinden başkana vurmak.
Birinci adama başkana vurma, başkana mesaj. Un torbası gibi görüyorlar adamlar.
Yani yani
Açık konuşayım yani. Onlar da biraz duruş olmasa çok kötü olacak.
Yani şimdi hakikaten bizlere düşen görevlerden biri de bu.
Evet.
Mesela Cengiz Onaran pırıl pırıl bir insandı.
Evet.
Sırf bu tip böyle şeylerden dolayı dedi ki ya siyaset bana yeter dedi ya. Siyaset bana göre değil dedi. Bak bıraktı sessizce.
Abi işte onlara ısrarcı olmak. Ben geçen programda ne dedim?
Ya şimdi
Cengiz Onaran gibi insanlara ısrarcı olmamız lazım diyorum.
ya yani hayır yani bu, bu tip böyle yüreği memleket sevgisiyle atan, ekonomik durumu iyi, kimsenin bir parasına puluna ihtiyaç duymayan, bu şehrin birkaç dil bilen, babalarının ısrarıyla bu şehirde kalan.
Evet.
Şimdi arkadaş Şahin Balcıoğlu'nun iki tane oğlu var. Doğru mu? İkisi de Amerika'da eğitim görmüş birkaç tane yabancı dil olan çocuklar.
Evet.
İşte bakıyoruz Hanif abinin çocukları, Hanif Öksüz'ün, Mahmut Arıkan'ın çocukları, Kadir Kurtul'un çocukları, ha şey şu bizim Has Cevherci, He, Hacı Dinçer'in çocukları.
Hacı Dinçer'in.
Bak bunlar hep böyle şey. Ya bu çocukların Kahramanmaraş siyasetinden yer almasını istiyorum ben. Şimdi İsmail, Hacı Dinçer'in oğlu İsmail, İstanbul'da cep telefonuna yeni bir teknolojiye yatırım yapıyor. Şahin Balcıoğlu'nun küçük oğlu Emre, dünyada bir örneği olmayan bir çalışmanın içerisinde. Şimdi öyle bir şey ki plastik artıklarından, işte şeylerden, bu ağaç artıklarından bir malzeme üretiyor ve bu malzeme iki bin derece sıcaklığa dayanıklı. Ve şimdi yarın bir gün bu ürettikleri bu malzemelerle uçaklar yapılacak.
İnşallah.
Uçağın dışları yapılacak, otobüsler yapılacak, otomobillerin kaportası yapılacak. Şimdi bu çocukların işte Serdar abinin oğlu Serhan, Serhan Erdoğan Yılmaz iş deneyimi var. Yurt dışında fabrikalar kurulmasına katkı yaptı. Veysi Kaynak Başbakan Yardımcısı iken Bali'de bir araya geldi. Çünkü ciddi şeyleri var.
Hı hı.
Şimdi İngilizce biliyor, İspanyolca biliyor. Başka bildiği diller de vardır belki. Bu çocukların artık bu şehir siyasetine girmesi gerek.